Crowd, kalabalık. Crowd, kalabalık. Whom, kime. Whom, kime. Which, hangi. Which, hangi. Those, şunlar. Those, şunlar. Both, ikisi birden. Both, ikisi birden. Young, genç. Young, genç. Feet, ayak. Feet, ayak. Often, sıklıkla. Often, sıklıkla. Mark, işaret. Mark, işaret. Got, var. Got, var. Children, çocuklar. Children, çocuklar. Together, bir arada. Together, bir arada. Once, bir kere. Once, bir kere. Stop, durmak. Stop, durmak. Idea, fikir. Idea, fikir. Begin, başlamak. Begin, başlamak. Use, kullanmak. Use, kullanmak. Your, senin. Your, senin. Them, onlara. Them, onlara. These, bunlar. These, bunlar. People, insanlar. People, insanlar. Find, bulmak. Find, bulmak. Stand, durmak. Stand, durmak. Above, üstünde. Above, üstünde. Red, kırmızı. Red, kırmızı. List, liste. List, liste. Bird, kuş. Bird, kuş. Dog, köpek. Dog, köpek. Family, aile. Family, aile. Direct, doğrudan. Direct, doğrudan. Leave, terk etmek. Leave, terk etmek. Product, ürün. Product, ürün.
Black, siyah. Black, siyah. Short, kısa. Short, kısa. Wind, rüzgar. Wind, rüzgar. Long, uzun. Long, uzun. Question, soru. Question, soru. Queen, kraliçe. Queen, kraliçe. Complete, tamamlamak. Complete, tamamlamak. Rock, kaynak. Rock, kaynak. Order, emir. Order, emir. Fire, ateş. Fire, ateş.